Bismillahirrahmanirrahim. Bugün pazar 16 Haziran 2024. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği olarak Afganistan'ın Güney Türkistan bölgesinde bulunmaktayız. Bugün burada Sayın Rahime Pekbak adına gönderilen zekatı hazırlanarak köydeki ihtiyaç sahibi ailelerine pay edilecektir. Rabbim kabul ve makbul eylesin. Ve Rabbim bu hayır vesilesiyle değerli bağışçımızın kendisini, ailesini ve bütün sevdiklerini kazalardan, belalardan ve hastalıklardan korusun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.